Şimdi ne olacak?
Ne olacaksa olacak abi.
Serkan, işler zaten yeterince karışıktı. Görüntüler yayınlandıktan sonra her şey daha da kötü olacak.
Nejat Bey, adamın neler yaptığını herkes gördü zaten.
Adamın ne yaptığı önemli değil. Nasıl göründüğü önemli hadi.
Ya kim olsa aynı tepkiyi verirdi.
Ne bileyim ya. Yine de Kayra'nın yanında vurmamalıydım adama işte.
Kayra yapılması gerekeni yaptığının farkında. Seni suçlamıyor, merak etme.
Öyle mi?
Zaten aksiyona alıştı yavrucak.
Görüntüler yayılırsa çok müşteri kaybederiz yalnız.
Ya onu engelleyemiyor musunuz? Dergiyi engellemiştiniz.
Hande engellemişti.
Berin Hanım.
Nejat Bey, geçmiş olsun. Olanları duydum maalesef.
Sağ olun. Yayınlandı mı? Nasıl haberiniz oldu?
Henüz yayınlanmadı.
Berin Hanım, bu durum sizi de kötü etkileyebilir. Ortaklarınız çekilmek isteyebilir, anlıyorum. Hatta siz bile
Ben hiçbir yere gitmiyorum Nejat Bey. Ayrıca bizim de tanıdıklarımız var. Bu hadisenin yayınlanmaması için elimden geleni yapacağım.
yapabilir misiniz böyle bir şey?
Merak etmeyin.
Size nasıl teşekkür etsem az.
Teşekkür etmenize gerek yok. Siz aileden sayılırsınız. Şimdi kapatıyorum. Görüşürüz.
İyi günler. Berin Hanım bize yardım etmek istiyor.
Oh be abi.
Berin Hanım yapacağım dediyse yapar.
Ben şimdi müşterilerle temasa geçiyorum. Toplantı ayarlıyorum. Olay basına yansımazsa çoğunu kurtarabiliriz.
Yardıma geleyim mi? Yapabilir misin tek başına?
Sen kafanı topla, yarın mahkemem var. Ayrıca ben de yalnız değilim. Yanımda en yetenekli asistan Burcu var.
Nejat, ben de eve gideyim. Ne olur ne olmaz yayılırsa bizimkilerle olayım.
Tamam Suna, ben de Kayra'nın yanına çıkayım.
Hadi ben de işimin başına.
Gel geçireyim seni.
Suna hayır, görüşürüz.
Görüşürüz.
Fıstıkım ne yapıyorsun orada?
Gitti mi herkes?
Hı hı.
O adam da gitti mi?
Gitti.
Bak bakayım bana. Üzgün müsün sen?
Üzgün değilim. Ben de kızdım o adama. Suna çok kötü şeyler söyledi. O kötü bir adam mı baba?
Evet kızım, kötü bir adam. Yapmaması gereken şeyler yaptı çünkü balım.
Bir keresinde Suna'yla bir belgesel izlemiştik. Filler derenin kenarından su içerken timsah da yavrularına saldırmaya başladı. Anne fil ve baba fil de timsahı kovalamaya başladı.
Çünkü annelerle babalar çocuklarını her zaman korur.
Sen de onun için kızdın o adama kovaladın. Bizi korumak için değil mi?
Hı hı. Ama yine de vurmamam gerekiyordu. Yaptığım doğru bir hareket değildi.
Bir keresinde at çiftliğinde kavga etmiştin. O sefer üzülmüştüm. Ama şimdi hiç üzülmedim.
Tamam peki.
Ama Suna'yı çok üzdüler, ben ona üzüldüm.
Suna üzülünce sen de üzülüyorsun değil mi?
Çok.
O zaman Suna'yı mutlu edecek bir şeyler yapalım mı birlikte?
Ne mesela?
Mesela şarkı söyleyelim, sonra ses kaydımızı ona gönderelim. Ne dersin?
Olur. Hangi şarkıyı söyleyeceğiz?
Ama onun öncesinde onu çok sevdiğimizi ve üzülmemesi gerektiğini söyleyelim.
Ama eğer istersen ben söyleyeyim.
Tamam, sen söyle. Aç bakalım.
Suna, sen hiç üzülme, tamam mı? Şimdi biz babamla sana şarkı söyleyeceğiz ve yollayacağız, tamam mı? Hangi şarkıyı söyleyeceğiz?
Senin en sevdiğin şarkıyı.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım. 3, 2, 1.
Bas. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir Hep karıştırıyorum orayı.
güneş parlar bazen.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Hadi dinleyelim. Hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. <laughs> Çok komik olmuş. Hadi yollayalım.
Bence de Suna çok beğenecek. Suna arıyor. Suna, biz de senden bahsediyorduk tam.
Nejat, o adam kapının önüne kadar geldi.
Ne? Bir saniye bekler misin? Balım, ben hemen geliyorum.
Tamam.
Sen de çıkarttık çadırdan ama.
Tamam, çıkayım hadi.
Geliyorum hemen.
Tamam.
Mutfaktayım şimdi. İyi misin? Ne oldu?
Nejat kapının önüne geldi adam. Benimle konuşmaya çalıştı.
Adi herif. Ne dedi peki?
Yok işte röportaj mı yapmak istiyormuş, ne istiyormuş. Devamını dinlemeden kaçtım.
Sakın Suna, hiçbir şey söyleme. Ben o adama haddini bildireceğim.
Ya söylediğime pişman etme. Zaten ablamlara söylediğime pişman oldum.
Keşke seni yalnız bırakmasaydım. Yanında olsaydım.
Yok zaten mahalleye yeterince malzeme verdik, gerek yok. Ben iyiyim zaten, sen beni merak etme. Ablam burada, Burcu burada. Siz asıl kendinize dikkat edin. Siz oralarda da olabilir. Kayra'nın karşısına çıkıp saçma sapan konuşmasın.
Hala bizi düşünüyorsun.
Düşüneceğim tabii ki. Sen beni boş ver. Zaten işin başından aşkın. Şirket toparlayacağın, mahkemen var. Ay aklım bende kalmasın.
Tamam. Yalnız şunu bil. Aklımın bir köşesinde hep varsın.
Sen de benim. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Adama bak ya. Resmen taciz bu.
İşin peşini bırakmayacak bu herif anlaşıldı.
E ne yapacaksın peki?
Önce bir Berin Hanım'ı arayacağım. Kimmiş ne değilmiş bir öğreneyim bu adam. Suna'nın canı çok sıkılmış. Sonra da onu görmeye giderim.
Ne oldu baba? Neden canı sıkılmış?
Bu kızı artık dinlemeden evde de bir şey konuşulmuyor.
Ya hayır dinlemiyorum. Mutfağa girerken duydum.
Balım biz ne konuşmuştuk seninle? Hani karışmayacaktın büyüklerin meselelerine. Büyüklerin çözmesi gereken şeyler bunlar.
Tamam karışmıyorum ama benim düşüncem şöyle. Benim canım sıkkınken Suna annem yanında. Eğer onun canı sıkkınsa benim onun yanında olmam lazım.
Bir saniye. Sen Suna'ya Suna anne mi diyorsun?
Evet demeyeyim mi?
<laughs> De tabii ki. Çok sevindim.
E o zaman Suna anneye mi gidiyoruz?
Vallahi hiç fena bir fikir değil Nejat Bey. Bence bir ziyaret edelim, sürpriz yapalım.
Mahallenin dedikodu yapmasından çekiniyorlar ama yani bilemedim ki.
Tamam ama siz öyle tek gidince olur da biz böyle beraber gidersek bence harika bir mesaj olur dosta düşmana.
Ya evet baba, lütfen gidelim.
Peki tamam.
Yaşasın. O zaman ben hazırlanıp geliyorum.
Çantanı unutma.
Tamam.